Bugün asgari ücret açıklandı. 8500 lira. Bütün o baskılamalarına rağmen TÜİK'in gıda enflasyonunun 5 puan altında. Yani insanların mutfağını el atıyorlar. Ben TÜİK'in önüne boşuna gitmedim. İşçinin, emeklinin hakkı gasp edilmesin diye. Enflasyonu düşük gösteriyorlar, ona göre zam yapıyorlar. Bu doğru değil. Eğer adalet peşinde koşacaksak, tüyü bitmemiş yetimin hakkını arayacaksak hep beraber yapmak zorundayız. Kur korumalı mevduat açıyorsun. Milyarlar yatıyor orada. 5 kuruş vergi vermiyorlar. 5 kuruş. Sizlerin hepimizin ödediği vergilerle onlara para aktarıyorlar. 172 milyar lira. 172 milyar lira ödeyeceksiniz. Bir avuç kişiye 5 kuruş vergi almayacaksınız. Bir avuç kişiye milyarları aktaracaksın. Milyonlara gelince gıdım gıdım vereceksin. Efendim yüksek zam yaptık. Gıda enflasyonunun 5 puan altında. Resmi rakamlara göre. Gayri resmi rakamlar zaten bunun çok daha üstünde. Herkes bunu biliyor. Eğer asgari ücretle pazarlığa açlık sınırından başlarsan sonu böyle olur zaten.